Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'inde ile ve içkâle rabbüke lil melâiketi inni câilun fil ardu halife kâlu etecalü fîhâ men yufşidif yâ ve esrikü bimâ ve nahnü sebbiyü bi hamdike ve nukaddüsü lek kâle inni âlem mâ lâ te'âlemû buyurdu Allah. Yani manası şu ben dünyayı bir halife yaratacağım. Ben halife yaratacağım ne diye vakitte meleklerim der ki ya Rabbi kainatı ifsade olacak, kan dökecek, mahrum yaratacaksın. Melekler nereden biliyorum bunu? Ha, Adem'den evvel geçen bir kavimler var ki onları gördüler ki ondan kıyas yaparak söylüyorlar Allah'a. Yaratacağım bu mahluk işte bundan evvel geçen yani kavmi can gibi, kavmi ten gibi, kavmi ben gibi sana az olur, kan Hadi gibi seni tesbih ediyoruz ve takdis ediyoruz dediği vakit de Allah hale inni alem ma la talemun. Benim bildiğimi siz bilmezsiniz. Şükür edin ve benim yapacağım, halk edeceğim mahlukatı hizmet ile bakın. Hikmete muntazar olun dedi Hazreti Allah. Allah Adem'i halk etti, ve ona esmalarını talim etti. Aynı zamanda esmalarının sıfatlarını verdi. Esmayı bilen işte Adem o esmalara da esmalara da varis oldu. Ama esmanın ters tarafına. Mesela Allah'ın rahmeti namütenayi, insanın rahmeti mütenayi. Bir hududu var yani. Allah'ın rahimiyeti var. Ona namütenayi, insanın rahimiyeti mütenayi. Buraya kadar geliyor. Adem baktay ki halkolundu. Allah aşkı niye kainatı halkettiğini o aşkı arz eyledi. Adem Esma'yı öğrenince niçin halk olunduğunu, muhabbetle halk olunduğunu öğrendi ve aşka talip oldu. Şeytana aşk verilmedi. Adem'e aşk verildi. Adem cennette Aşka talip olunca Allah-u ve Teala buyurdu ki Adem'e aşk dedi gözyaşıdır, mahzuniyettir, ağlamaktır. Ağlamaktır zevktir dedi mahsuniyette neşedir dedi. Fakat cennete ala dedi mahsuniyet yeri değildir, ağlama yeri değildir. Çık cennetten dışarıya aşık oldu, aşk aldı dedi. Yani Hristiyanların dediği gibi Adem gazab-ı ilahi olup cennetten çıkarılmadı. Aşka talip olduğundan çıkarıldı. Çünkü ancak aşk cennetin haricinde aşka sahip dedi. Ağlayacak, üzülecekti. Aşkın da kendinde olduğunu gördü Adem. Onun için o aşka malik olmak için cennetin bir bu tanesine sattı ve dışarı çıktı lattı ki Adem sulh u fakinden Muhammed gelecek. cenneti bir buğdaya sattı ve dışarı çıktı. Aşkın zahir olması için. Ee, muhabbetten Muhammed oldu hasıl. Muhammedsiz muhabbetten ne hasıl? Ee, bütün enbiya bir nurdur. Bir nurdur. Nur-u vahittir. Cümle enbiyanın hidayeti olan Hazreti Muhammed'in nurunu Allah Adem'in alnına koydu ve bu nur cümle enbiya'ya sirayet ederek daha Hazreti Peygamber'e geldi. Resulullah'ın vücudu mübarekleri zahir olup Allah'ın rahmeti zahir oldu. Meydana çıktı, gözden görüldü yani. Allah'ın muhabbeti Muhammed'le görüldü. Vücudu zahir olunca. Ve kendine miratı hak etti allah Teala. Yani Zat-ı Uluhiyet'in nurunu miratı Muhammed'de zahir etti. Zuhura getirdi. Sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. İşte insan oğulları nereden geldiğini, nereye gittiğini, niçin geldiğini ve niçin gittiğini ancak nebilerden öğrendi. Peygamberlerden öğrendi. Ve onların varisi olan delilerden ve alimlerden öğrendiler. Ve hakka giden yollar o kadar çoğaldı ki her mahlukatın nefesinin her sayısınca hakka yollar açıldı. Ama bulabilen için aşk ile halk olan mahlukat aşk ile yaşadı ve aşk ile öldü. Öldü değil, oldu. Çünkü insanoğlu ölmez, olur, hayvan ölür. Ne mutlu aşka vasıl onlara ve aşkta yaşayanlara. Aşkın hepsi kutsidir, taalluk ettiği yerle değişir. Olmamış insanda zahir olan aşk şehvetle zahir olur. Arif-i Kamil olursa Orada aşk ilahine zahir olur.